Dangerous Animals, Türkçe ismiyle Tehlikeli Hayvanlar, Sean Byrne'ün yönettiği yeni korku gerilim filmi. Sean Byrne'ün kariyerine baktığımızda daha önce The Loved Ones ve The Devil's Candy'yi yazıp yönetmişti. Onlar da gayet keyifli filmlerdi. Özellikle The Loved Ones. Dangerous Animals'ta ise senaryo Nick Leopard'a ait. Gelin size biraz konusundan bahsedeyim. Turistlere köpek balıklarının yanında dalış yaptıran Tucker hem para kazanıp hem de insanları köpek balıklarına yem etmektedir. Bir gün sörf yapan Zephyr'a denk gelir ve onu da yem yapmak amacıyla kaçırır. Hesap etmediği tek bir şey vardır. Zephyr kolay yem olacak birisi değildir. O bir savaşçıdır. Asla yılmayacak birisidir. Kurtulmak için elinden geleni ardına koymayacaktır. Film beklentilerimi tamamen karşıladı diyebilirim. Eğlenceli bir korku filmi izlemek istiyordum ve baştan sona eğlendiğimi söylersem yalan olmaz. Jai Courtney acayip iyi oynamış. Psikopat katili muazzam canlandırmış diyebilirim. Suicide Squad ve The Suicide Squad'da da buna benzer çılgın bir karakter canlandırmıştı. Ama tam anlamıyla benzer değil elbette. Orada seri katil değildi. Filmi izlettiren yegane faktör diyebilirim Courtney için. Çok eğlenerek oynadığı her saniyesinde belli oluyor. Hassie Harrison da aynı şekilde oyunculuğuyla öne çıkan birisi bu filmde. Jai Courtney ile iyi götürüyor filmi. O hırslı, kurtulmak için asla pes etmeyen tavrına bayıldım karakterin. Film açıkçası beni ne gerdi ne de korkuttu. Ama konu itibariyle çok hoşuma gitti. Zephyr kurtulacak mı, kurtulmayacak mı, İlerleyen dakikalarda neler olacak diye merakla izledim. Sürükleyicilik bakımından üst düzey ve çok akıcı bir film. Kaçırılan Zephyr kendi başının çaresine bakıyor film boyunca. Kimse sana yardım edemez. Ancak kendi kendini kurtarabilirsin mantığı taşıyan bir senaryonun içerisinde buluyor kendisini. Filmin bu yönüne bayıldım. Tıpkı ormandaki vahşi hayvanlar gibi hayatta kalmak için öldürmelisin düşüncesi var. Tucker ve Zephyr da o konumdalar zaten. Birer vahşi hayvan ikisi de. Filmin süresi gayet yerindeydi. Her dakikayı dolu dolu işlemişler. Ne eksik ne fazla bir süresi var. Kurgu bakımından gayet güzel yani. Son zamanlarda bu türde ve bu kalitede bir iş izlemedim. Yönetmen Sean Byrne ve senarist Nick Leopard özenli bir iş yapmışlar kesinlikle. Hassie Harrison ve Jai Courtney'i gene böyle güzel işlerde izleriz umarım. Özellikle Jai Courtney'e olan ilgim arttı diyebilirim bu filmden sonra. Korku filmleri yazan ve yöneten kişiler dikkatle analiz etmeli bu filmi. Nasıl keyifli bir korku gerilim filmi yapılması konusunda ders niteliğinde diyebilirim. Ama korku dozunu biraz daha arttırmaları gerek elbette. Filmi tavsiye ediyorum. Eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız özellikle arkadaş grubuyla çok iyi gider. Benden bu videoluk bu kadar. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın efendim.